Sevgilisi Gökhan'ın hem Görkem'in abisi hem de evli ve iki çocuklu olduğunu duyan Çimen beyninden vurulmuşa döndü. Doğa ile birlikte Gökhan'ın foyasını ortaya çıkarmak isteyen Çimen sonunda kalbine yenik düştü. Tüm engellere rağmen görüşmeye devam eden Görkem ve Fatih öğrendikleri şok haberle sarsıldı. Apo'yu istemeyen Alev çocuğuna kendisinin bakacağını söyleyip resti çekti. Nilay rolündeki Feyza Civelek'in annesi Kızılcık Şerbeti senaristi Melis Civelek yeni bölümün ilk sahnesini sona sakladı. Kızılcık Şerbeti elli beş bölüm fragmanı, ben evlendim, diyerek Kıvılcım'ın karşısına çıkan Çimen Gökhan'a kaçtı. Alev'in hamile olduğunu öğrenen Abdullah'ın ilk işi onu ziyaret etmek olur. Ancak Alev kararlıdır, kararından dönmeyecektir. Abdullah bu konuda Sönmez'den yardım istese de Sönmez olumlu yaklaşmaz. Hamilelik konusunda Abdullah çocukları tarafından da büyük tepki görmektedir. Görkem'le yalnız konuşmak için fırsat kollayan Fatih, Yusuf'u onun peşine takar ve istediği fırsatı yakalar. Görkem ve Fatih ertesi gün buluşarak çok eğlenceli bir gün geçirirler ve birbirlerinden kopamayacaklarına karar verirler. Kanalda çalışan bir güvenlik görevlisi Kıvılcım'a gelerek bir yakını için yardım ister. Kıvılcım ve Rüzgar sorunu çözmek üzere harekete geçerler. Nilay, altınları bozdurup parasını da kaybettiğini Mustafa'ya itiraf etmek zorunda kalır. Çimen'in durgunluğunu fark eden Doğa, onu sıkıştırır. Çimen ağlayarak Gökhan meselesini ablasına anlatır. Birlikte Gökhan'ın karısına olanları anlatmaya karar verirler. Bu kararlarını uygulamaları olayları çok daha büyütecek ve inanılmaz sonuçlar doğuracaktır. Kızılcık Şerbeti izleyicilerine ekran başında hop oturup hop kaldıran son bölümde Gökhan'ın evli ve iki çocuklu olduğunu öğrenen Çimen başlarda kızsa da sonra kalbine söz geçiremedi. Gökhan'la konuşmaya giden Kızılcık Şerbeti Çimen, annesinin evine başı kapalı halde gelince olanlar oldu.